Evet, hepiniz dünyanın en boktan korku oyunu olan Cry of Fear'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu kaçıncı bölüm? dört olması lazım. beş ay sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne olduydu? Galiba en son çivici katilini öldürdük. Şimdi buradan mı gideceğim, buradan mı? Buradan mı? Buradan değil, buradan. Tamam. Asansörde binemiyorum. Buradan devam ediyoruz. Amına kodumun oğlu. Piç. Ben şu elime bir silahımı alayım. Ben şöyle, şöyle gezeceğim artık. Öl amına koyduğumu. Daha dakika bir hemen geldiler ya. Altıma sıçtım
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
abi, yok böyle bir şey. Şimdi hocam burada kimse yok galiba. Ben buradan devam ediyorum. Buradan yardırıyorum. Burada. Ee, aa şarjör. Şarjör. Al çök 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 çök. Var mı başka bir şey? Başka bir şey yok. Ben şunu, şunu bir şarjörünü değiştireceğim. Burada ayakkabı falan filan var. Oğlum vallahi oyun çok geriliyor. Çok geriyor adamı. Ben zaten buradan... Oğlum ben buradaki elemanı öldürmedim zaten şimdi. Ha, yanlış yöne gidiyormuş bak. Hayret, iki kurşunu öldü de bu farklı mı lan? Aa bak, bunun ağzını falan bağlamışlar. Bu farklı tip. Şurada buradan kesin biri çıkacak. Kesin biri çıkacak. Çıkmadı. Hayret. Hayır çıkmadı da. Loot da yok. Şar... Ebesinin amından ebesinin amına geçtim ya. Hocam burada loot, şarjör, marjör bir şey var mı ya? İyice bir bakmak lazım. Yok. Yokmuş. Harika. Bak bunun amına koyayım. Mermi gitti ya. Boşa harcadık mermiyi. Çık şuradan. Ee, buradan. Buradan aynen. Şimdi arkadaşlar burada ya havalandırma bir sus be. Burada bir şey yok. Tamam, buradan dümdüz devam ediyoruz. Bu oyunu inşallah bitireceğim ya. İnşallah niyetliyim. Ha siktir, dışarı çıktık. Kimse var mı? Yok. Ananı sikerim ha. Orospu. Orospu. Öl. Amına kodumu. Değiştir, değiştir, değiştir. Çabuk değiştir. O üç oldular.
Öl. Amına koydumun oğulları ya. İbneler buradan tırmanarak geliyor amına koyayım artık. Lan de değiştirme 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 ya abi, mermi gitti ya. Ya amına koyayım, mermi gitti ya. Bu ne? Ee, beş yüz kırk dört iki yüz on dördü ara diyor. Nasıl arayacağım? Burada magazin dergisi falan bir şey var da. Ara diyor. Neyse işte buradan devam edelim. Burada aa, kod var. Kod var. Kodu nereden? Kodu. Geldiğimiz yollara ben iyi baktım şimdi hocam. Geldiğim yolda bir şey yoktu. dokuz yüz altmış beş olabilir belki. Ee, dokuz yüz altmış beş. Bir dokuz yüz altmış beşi deneyeceğim. Hı. Şuralara bir bakayım. Aa bak burada burada altmış, yüz altmış üç. yüz altmış üç var mı başka? Dur, dokuz yüz on beş miydi? dokuz yüz altmış beş miydi? dokuz yüz altmış beş. Ha, dört şeyli. Evet şimdi YouTube'dan baktım. Ee, buradan ne? beş yüz kırk üç iki yüz on dört. YouTube'dan baktım. Hemen buraya numarayı arıyoruz. Z. Dur, sade telefon. Z beş yüz unuttum. Unuttum.
Geri al, geri al.
beş yüz kırk üç iki yüz on dört. Ara. Şimdi ara sahne girdi. Bakalım.
Hello?
Şifre ne? Merhaba.
Hello?
Merhaba.
Who is this?
Sapık var lan telefonda. Follow the power. Oğlum bu adam sapık. Vallahi sapık. Kapat lan. Darkness in your Karanlık senin yeni efendin.
What?
Ne diyorsun amına koyayım? The number. Remember the number. Numara, numarayı hatırla.
What the fuck are you talking about?
What the neden bahsediyorsun amına koyayım?
I need help, please!
Yardım et bana lütfen. beş iki dört yedi şifre beş iki dört yedi beş iki dört yedi beş iki dört yedi unutma.
Damn it! Help me!
Unutma beş iki dört yedi beş iki dört yedi beş iki dört yedi beş iki dört yedi beş iki dört yedi. Tamam, kapıyı açtık. Kapıyı açtık şimdi. Buradan dur amına koyayım. Şuradan ee, kesin bir şey fırlayacak gibi hissediyorum. Bak her an bir şey çıkabilir. Val Oğlum bak bir şey çıkacak ya. Vallahi bir şey çıkacak. Şuradan bir gideyim. Arkası boş. Okey. Buradan gitsek yok. Burası kapalı. Buradan. Burada kapalı. Gidecek yer yok. O zaman aşağı geri dönüp. Aman lan oğlum dur, o nasıl ses ya? Öyle ses çıkarma amına koyayım. Şimdi burada bir şey yoksa burayı niye yaptı oğlum bu oyunun yapımcısı? Mal mı bu adam amına? Amını sikerim, amını yurdunu soyunu sopunu hırsını s-
Yeter ya!
Burası. Sikerim, ben oynamıyorum. Ben kapıyorum oyunu. Allah'a emanet olun. Ben alt F dörtü çakıyorum.
Abi sikerim. Vallahi sikerim. Oynamam ki. Vallahi oynama bak amına koyayım, ben daha dem geçen bölüm öldürdüm bu adamı. beş ay önce öldürmüş olabilirim. Ama ben bu adamı tekrar görmek istemiyorum. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Ses yaklaşıyor. Burası boş şimdi. <laughs> Dur dur vallahi dur dur dur. Önce bir diğer odalara bakayım sonra sana geleceğim söz. Vallahi geleceğim bak. Ha, aşağı in diyor. Tamam diğer tarafa gideceğim. Bak diğer odaya bakayım. Karşıma bir şey çıkmasın. Vallahi geleceğim bak söz verdim. Söz verdim geleceğim. Ee, buradan geldim. Bunun arkasında yer yok. Mecbur aşağı ineceğiz. Sıkmaz gelmez değil mi lan? Yok gelmez gelmez. Merdivenden inen adama saygısı vardır bunun ya. Aa bak kapı yine kapı geldi ya. Boz kapısı. Kayıt var. Kayıt var ama şunun üstüne kaydet. Bak kesin kesin çıkacak. Şimdi çıkacak. Amına kodumun oğlu.
Efendim sıçmış.
Oğlum beni sikecekler.
Öyle vurma ne olursun.
Beni komşular sikecek. Telefonu flash'ta bir sike etki etmiyor ki. Bakayım amına korum ha. Oğlum bu kafa atıyor. Aynen aynen bu kafa atıyor. Hatırladığım kadar aynı. Kafanı götüne sokarım senin ha. Hadi siktir git. Az siktir. Az siktir. Bunlardan kaç tane var?
Dünya tutura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kap, onu da geç yeni bir fark.
Üç tane var. Kaç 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 kaç.
Zoruna gidenin dili kurar, kapalı kapıya çeneni tak.
Hiç bulaşma bulaşma bulaşma. Geliyor lan amına kodumun oğlu.
Boş ver, geri topla, verdiğin değerin biliyorsan.
Amına kodumun oğlu.
Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı biliyorsan ve de biliyorsan.
Amına kodum.
Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Siktir lan.
Koştum bir ara, beni ölmezsen yine ara.
Siktir. Orospu.
Kara kış gibiyim sobalara.
Abi ben bunları nasıl geçeceğim?
Abi sen de bir sikimden anlamadın.
Hadi bak birini aldım. Birini aldım. Abi kafana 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 koyuyor evet. Tam kafana görmen lazım senin ya. Oğlum dur lan iki kişi yedi.
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile
Bunları aldım, tamam. Sırada bu var. Oo. Oo. Lan ver. Bir şarjör. Bununla da bunu alacağım. Tamam. Başka yok değil mi lan? Orada bir şey var. Orada bir şey. Ha, polis arabasıymış. Bak buradan da birisi çıkacak. Buradan da birisi çıkacak. Eminim. Adım gibi eminim. Buradan da birisi çıkacak. Burada niye hasta yatağı var? Abi bu niye canlı? Bak rapor geçiyorlar, rapor geçiyorlar. Bir şey çıkacak, çıkacak bak. Çıktı çıkacak, çıktı çıkacak. Nerede bu? Burası boş. Ya elbet çıkacak buradan ya. Amına kodumun oğlu. Lan öl amına koyduğumun eşeği. Yol mu var? Yok, yol yokmuş. Heh, çok iyi. Harika. Amına kodumunun. Kapı var. Girdim. Oh. Şeye geç. Ee, bıçak telefon, bıçak tele, bıçak telefon. Bıçak telefon ha. Valla diğer tarafa hiç gitmedim. Diğer taraf sikimde değil. Ama ya loot varsa? Aa siktir lan, geri dönemiyorsun diyor ya. Of. Ulan inşallah loot yoktur ya. Şarjör değil açtı. Bu arada dört bölüm boyunca ilk defa dışarıya çıktık. Güzel bir şey oluyor. Karlı marlı bir de bak. Aa dur, iki delik var. Hangisinden geldim ben ya? Dur, geldiğim yer delik kapalı zaten. Tam buradan çıkmışım. Evet, bu delikten çıktım. Diğer deliğe gidiyorum. Diğer deliğe. Nerede o diğer delik? Staminam bitti. Diğer delik de burada zaten. Diğer ucunda. O sik. Böyle dur, aşağı atlamadan. Birisi var aşağıda. Ona dikkat etmem lazım. Direkt sıkacağım.
Skibidi dop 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 yes yes yes.
Vasikome. Aa, şifre istiyor.
Şimdi hocam lan bir de amına koyayım, ben unuttum bunu. Ya şimdi şuraya girmek için şifre lazım. Buraya girelim. Burası kilitli. Buradan gideceğiz. Burada iki kapımız var. Buna girelim. Buna girdim. Şimdi buradan bilgisayar var. Burası boş. Değil mi? Bomboş o da, burası vakit kaybı için. Aynen. Burada bir şey yok. Şarjör mü aldım lan ben? Yerde bir şey yoktu. Allah Allah. Neyse işime gelir. Burayı şarjör için yapmışlar. Karşıda var. Burası blocking the door. Tam kapıyı bir şeyle kapatmışlar. Peki seninle uğraşalım. Sen gel. Dur bakayım. Ee, camı kırabilirsem ki kıramıyorum. Neyse şimdi. Personal note. Jeff, welcome to team. Jeff, takıma hoş geldin. I'm sure you probably already learned basic. Kodu hatırla diyor. Your iki yüz yetmiş dokuz iki yüz yetmiş dokuz iki yüz yetmiş dokuz iki yüz yetmiş dokuz. Hocam burada buraya girmem lazım benim. Ama nasıl gireceğim? Ee, tamam, sıkıyorum. Abi yak işte. Abi tamam, ateş ettim işte, ateş ettim bak. Oyun hiç gerçekçi değil ya. O zaman şey yapacağız. Bak o şifreli kapıdan gireceğiz. Bura değil. Şifreli kapıdan gireceğiz. Oradan ateş alacağız. iki yüz yetmiş dokuz. Tamam. iki yüz yetmiş dokuz. Yanlış mı şey yaptım? Dur bir daha okuyayım bakayım. iki yüz yetmiş dokuz plus. He, son numara silinmiş diyor. Onu ben bulacağım. iki yüz yetmiş dokuz. Dur bakayım. iki yedi dokuz iki yedi dokuz iki yedi dokuz bir iki yedi dokuz iki iki yedi dokuz üç iki yedi dokuz sekiz iki yedi dokuz sekiz. Tamam. Gir buradan. Lan öl amına koyduğumun eşeği. Seninle mi uğraşacağım lan?
Gel. Amına kodumun malı. Dar tünellerde gidiyorum şimdi. Bak şurada kenarda.
Biz buradayız.
Pezevenk arkamdan gelmiş lan. Sessiz sessiz. Şimdi şu... Burada bir şey var. Burası bir yere çıktı. Bir arkaya bakacağım. Arka tarafa bir şey vardır elbet. Çıkmaz sokak değildir herhalde. Bir şey vardır. Ee, aa. Ne buldum? Bir şey buldum. Pompalı mermisi falan da amına, ona benziyordu bak. Demek ki pompalı alacağım. Bir yerden pompalı çıkacak. Buradan çıkar herhalde. Şimdi gelir.
Abi iyi misin? Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi.
Dayılar selamun aleyküm. Başka yok. Bunlardan hayır. Bu yerlere bir iyice bakmak lazım. Oğlum ne yaptınız ama? Aa. You got them motherfucker. Çakmağı buldum, tamam. Adam kafasını patlatmış amına koyayım. Adamın dili duruyor ya. Ağzında sigara mı söndürmüşler lan bu? Yo, dişi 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 o. Dişi tamam. Tamam, pompalıyı buldum. Şimdi yedim sizi. Karşıma çıkmayın, amınızı koyayım sizin ha. Hocam şunu kullan. Ha. Bunu ileride kullanacağım da ben şimdi tabancaya falan geçeyim mi? Çık buradan.
Buradayım orospu çocuğu.
Orospu çocukları. Orospu çocukları. Ah ben de yandım. Kapının ipini yakıyoruz. Ben bu ibnelerle şey yapmak istemiyorum ya. Yak hemen kaç. Gir. Tamam girdim. Bir kere vurdu ama bir şeyden bir kereden bir şey olmaz. O kilitli kapıya doğru gitmemiz lazım şimdi. Kilitli kapı nerede? Hemen çık. Çık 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 çık. Koş. Tamam, o kilitli kapı bura mıydı? Aynen. Gidiyoruz. Vurmayın bir amını.
Geçtim. Tamam. Bir kayıt mayıt bir şey vereceksin inşallah. Allah canım da azaldı ya. Bir can versem fena olmaz oyun. Aha kayıt verdi, güzel. Evet arkadaşlar, biz bu dördüncü ya da beşinci bölüm artık kaçıncı bilmiyorum. Bunu burada sonlandıralım. Diğer bölüm bu kapılardan ee, bak ya bu, bu kapılardan birinden gideceğiz diğer bölüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.